Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda bir Fatma Kurt videosuyla bulunuyorum. M E B bizden şu kazanımları istiyor e, fonksiyonlarda. İlk önce bunları açıklayacağım. Sonra Fatma Kurt'un sorusunu soracağım. Ee, işte sağa nasıl ötelenir bir fonksiyon, sola nasıl ötelenir bir fonksiyon, üste alta nasıl ötelenir? Y eksenine göre simetri nedir? X eksenine göre simetri nedir? Ondan sonra fonksiyonla tersi arasındaki ilişki nedir? Grafik açısından konuşuyorum bunları. Mutlak değeri nasıl alınır bir grafikte? Bu tarz kazanımlar istiyor. Bir kere Fatma Kurt'un sorduğu sorunun kaynaklarda bir karşılığı var ama M E B'de çok fazla bir karşılığı yok. Ö S Y M'nin buna benzer bir sorusu olacağını hiç zannetmiyorum. Ama buralardan çok güzel sorular üretilebiliyor. Onu söyleyeyim. Ee, bilmem gereken şey aslında burada düşey doğrulara göre simetri. Yani videonun başlığı. Bir düşey doğruya göre simetrisi nasıl alınır bir fonksiyonun? Mesela burası y olsun, burası x olsun. Şöyle bir ee, y eşittir fx fonksiyonu dümdüz olsun ki kolaylıkla yapabileyim. Şöyle bir iki, x eşittir iki doğrusu olsun. Ben bu doğruya göre simetrisini alacağım. Şimdi burası eksi ikiye iki olsun arkadaşlar. Bu doğruya göre simetri demek şu demek. Şu doğrunun adı nedir? Onu sorma, soruyor bana aslında biraz. Şimdi bu arkadaş x artı iki doğrusu. Eğimi x, e, eğimi bir ve y'yi kesti nokta iki. Şurası dört ise simetrisini aldığım için burasında dört olması lazım. altıya altı olacak. Demek ki y eksenini altı noktasına kesecek ve simetrisini aldığım için y eşittir eksi x artı altı eğimi eksiyle çarpılmış olacak. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalacağım. Mesela bu soruda ilk soruyu da buradan çözeceğim zaten direkt. X'in yerine ne koyarsam bu çıkar. X'in yerine buna gx diyelim. Gx dediğimiz şey x'in yerine eksi x artı dört koyarsam çıkar. Yani dört eksi x. O zaman ben fx ile f dört eksi x arasında şöyle bir ilişki olduğunu biliyorum. Bunlar x eşittir iki doğrusuna göre simetrik. Aslında olayımız bu. Yani bir şeye göre simetrikse konu anlatımı bunun bu. Böyle bir konu anlatımı da göremezsiniz hiçbir yerde. Çıkacağını da çok zannetmiyorum. Yeniden söylüyorum. X eşittir A doğrusuna göre simetri.
Nedir x eşittir a doğrusuna göre simetriği? Fx'in. Bu arkadaş iki a eksi x'tir. F iki a eksi x, fx'in x eşittir a doğrusuna göre simetriğidir arkadaşlar. Her zaman da böyledir. Her zaman da böyledir. Yani ikisinin toplamı iç tarafın iki katı, yani neye göre simetrini alacaksam onun iki katı olmak zorundadır. Bunun sebebini de söyleyebilirim ben. Biraz açıklamaya çalışayım. Şimdi ben neye göre simetriyi biliyorum? Y eksenine göre simetriyi biliyorum. O da bir düşey doğru. X gördüğüm yere eksi x koyarak bulabiliyorum ben bunu. Mesela az önceki fonksiyondan yürüyeceğim ben. Şöyle bir y eşittir x artı iki fonksiyonu var. Bunu arkadaş bu hale getirmek istiyor. Y eşittir eksi x artı haline, artı altı haline getirmek istiyor. Nasıl bu hale getirebilir? Bunun ben neye göre simetrisini almayı biliyorum? Y eksenine göre simetrisini almayı biliyorum. Doğru mu? Doğru. Yani x'in yerine eksi x koyunca elde etmem lazım. Yeniden söylüyorum. Biraz karışık gelebilir burası size. Bu fx, bu da f dört eksi x. Şimdi x'in yerine ee, ne koyayım? X artı iki koyayım. X'in yerine x artı iki koyayım. Fx artı iki oldu burası. Ne demek? iki birim sola kaydırdım. Neden x'in yerine x artı iki koyuyorum arkadaşlar? Kesiştikleri nokta bu. Şu doğruya göre simetri olacak ya. O zaman onu x ekseni, y ekseni üzerine getirmeye çalışıyorum. Burada x'in yerine x artı iki koyarsam onu da iki birim sola kaydıracağım. Orası da dört eksi x eksi ikiden iki eksi x olacak. Dikkatinizi çekiyorsa burada x gördüğüm yere aslında eksi x koydum. Demek ki bu fonksiyonu iki birim sola kaydıracağım. Sonra e, y eksenine göre simetrini alacağım. Sonra iki birim sağa kaydıracağım. Dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum ama yeniden söylüyorum. iki birim sola kaydıracağım. Y eksenine göre simetrini alacağım. iki birim sağa kaydıracağım ki bu fonksiyon olsun. Burası sıkıntı oldu o yüzden. Şöyle de düşünebiliriz. Ee, simetriğini alıp y eksenine göre, y eksenine göre simetrini aldığım zaman bu olacak. Ondan sonra şöyle y eksenine göre simetrini aldım. Burası eksi iki, burası iki, burası altı idi. Sonra da dört birim sağa kaydırdım da olabilir. Bu da olur. Oradan da aslında şu geliyor.
F işte eksi x yaptım. Sonra dört birim sağa kaydırmak demek. İlk önce simetrini aldım, sonra dört birim sağa kaydıracağım. O da eksi x eksi dört demek. Şimdi burayı eksi parantezinde yazacağım. Neden? Çünkü dört birim sağa kaydırmak, sola kaydırmak, x'e dört eklemek, x'ten dört çıkarmak manasına gelmiyor. dört birim sağa kaydırmak, x'in yerine x eksi dört koymak demek. dört birim sola kaydırmak, x'in yerine x artı dört koymak demek. O yüzden bunu yapıyorum. Bunun da cevabı f dört eksi x oluyor. Yani ilk önce simetriyi alıyorum. Sonra ötelemeyi yapıyorum diyeceğim. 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 F dört eksi x'in ne manaya geldiğini biliyordum zaten. Hemen o manayı çözelim. Şimdi fx ile f dört eksi x arasındaki ilişkiyi söyleyeyim. Sadece ve sadece x eşittir a doğrusuna göre simetriği f iki a eksi x olduğunu biliyorum. O zaman bunun iki a olduğunu söylesem, iki a eşittir dört desem, a'nın iki olduğunu söylesem, bu arkadaşlar birbirine göre x eşittir iki doğrusuna göre simetriktir. Az önce söyledim zaten. O zaman x eşittir iki doğrusuna göre simetrisini bulacağım. X eşittir iki doğrusu budur. Bu doğruya göre simetriyi alıyorum şimdi. Bayağı kötü çizdim. Şunun simetrisi, diğer tarafında simetrisi bu. Zaten yerine bir şey koyarak da yapabilirsiniz. Mesela f sıfırın sıfır olduğunu biliyorum benim fonksiyonda. dört koyunca da iki çıktı. Yani f dördün iki olduğunu biliyorum. O zaman f dört eksi x fonksiyonu var elimde şimdi. Y eşittir f dört eksi x fonksiyonu var. X'in yerine ne koyarsam, y'nin yerine ne koyarsam bunları sağlar. X'in yerine dört, y'nin yerine sıfır koyarsam f sıfır eşittir sıfır olur. O zaman dörde sıfır noktasından geçecek. X'in yerine sıfır koyarsam f dört oluyor. Y'nin yerine iki koyarsam f dört eşittir iki geliyor burada. O zaman sıfıra iki noktasından geçecek gibi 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 yapılabilir. Geçtim. Burada fx ile f a artı a eksi x fonksiyonu tanımlanmıştır. F, e, y fonksiyonunun görüntü kümesi boş küme olmadığına göre, yani görüntü kümesinde bir eleman var demek, tanım kümesinde de bir eleman var demek. Bu a'nın en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Bir kere şunda bir anlaşalım. Bu ikisi neye göre simetrik arkadaşlar? Ee, a bölü iki doğrusuna göre simetrik. A bölü iki doğrusuna göre.
Simetrik. A bölü iki doğrusuna göre simetrikse bu ikisi birbiriyle. A bölü iki ne olursa bunlar birbiriyle kesişirler. Daha doğrusu ne olursa kesişmezler. Mesela A bölü iki bu olduğu zaman arkadaşlar A bölü iki, x eşittir A bölü iki burası olduğu zaman bunun simetrisini aldığım zaman bir noktada kesişiyorlar dikkatinizi çekiyorsa. Ama A bölü iki biraz daha soldan bir yerden olursa bunun simetrisini aldığım zaman artık hiç kesişmeyecekler. Kesişip kesişmemeleri benim için neden önemli? Çünkü fx'in tanım kümesi eksi üç sonsuz aralığı, f a eksi x'in tanım kümesi buradan eksi sonsuza kadar. Toplama yaptığım için bu fonksiyonlarda kesişim kümeleri bu gx'in tanım kümesi oluyor. Gx'in e, tanım kümesi boş küme geliyor. Tanım kümesi boş küme olduğu zaman zaten ortalıkta fonksiyon yok. Görüntü kümesinde eleman yok olmuş oluyor. O zaman benim a bölü iki doğrum en azından eksi üçün üzerinde olmalı ya da daha büyük yerlerde olmalı ki simetrini aldığım zaman ikisinin de aynı aralıkta bulunduğu bir yer bulunsun. O zaman a bölü iki en e, küçük a bölü iki en küçük eksi üç olmalı. Eksi üçten büyük de olabilir. O zaman a en küçük eksi altı olmalı. Eksi altıdan büyük de olabilir dedim. Geldim son soruma. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. Fx fonksiyonu, f a eksi x fonksiyonu ve x ekseni arasında kalan sınırlı bölge bir üçgendir. Yani bir doğruya göre simetrisini alacağım. Bu doğruya göre simetrisi e, ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı bir üçgen çıkacak. Mesela şu doğruya göre simetrisini alsam gerçekten çıkıyor. Şöyle bir şey çıkıyor işte. Mesela şurası da fonksiyon, benim yeni çizdiğim fonksiyon ve x ekseni arasında kalan bölge oluyor üçgen. Ama mesela şuradan alsam, simetrisini buradan alsam, benim yeni fonksiyonum şu hale geliyor. Benim fonksiyonum ve x ekseni arasında kalan bölge yamuk oluyor. Üçgen olmuyor. O zaman en büyük alanı üç, en büyük alanlı üçgeni elde etmek istiyorsam tam buraya göre simetri almam lazım. Ki en tepe noktadan bir üçgen çizebileyim. Bu üçgen en büyük olacak. E burası e, eksi altıya üç ise üçgenlerde benzerlik üçe altı olmak zorunda. O zaman şurası altı. X eşittir altıya göre simetri olmak zorunda. X eşittir altıya göre simetrisi arkadaşlar on iki eksi x'tir. F on iki eksi x'tir. O yüzden bunu en büyük yapan A değeri on ikidir dedim ve bitirdim. Fatma Kurt'a bu sorusundan dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah biraz aydınlanmıştır bizim attığımız cevaptan ötürü. Ama bununla ilgili bir soru gelebileceğini hiç zannetmiyorum. O yüzden kafayı takmaya gerek olan bir yer değil. Güzel üç soruyla e, size veda etmiş bulunuyorum. Tahminen bundan sonra T Y T'ye, A Y T'ye kadar çok da video çekmem. Ders videosu çekmem daha doğrusu. Hoşça kalın.